Gecko's Garage, time to fix!
Herkese merhaba. Biz de tam tatlı satışı için Cat'in evine gidiyorduk.
Hola amigos. Tatlı satışımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Donatlar, cupcake'ler ve en sevdiğim taze kruvasanlar hazırladık.
Tatlılar nerede peki Cat?
Aa, olamaz. Tatlılarımın hepsi çalınmış.
Bu tatlılar çok lezzetli ve hepsi benim. Senin değil Sly. Git kendini al. Çok doydum ya. Sanırım biraz kestireceğim.
Olamaz. Bay Weasel direksiyonda uyuyakalmış. Şu spor arabanın arkasından gidelim. Ha? Bay Weasel! Hadi kalkın. Onları durdurmamız gerek. Sıkı tutunun tamirciler. Ha? Ha? Oo! Bay Weasel, iyi misiniz? Aa. Sorun yok Sly. Sadece lastiğim patlamış. Hemen tamir ederiz. Gecko ne yapacağını iyi bilir. Lastiğini onardığımızda yeni gibi olacaksın.
Gecko, tatlılarımdan bir iz var mı?
<laughs>
Fevkalade. Tatlıları bulmuşsun.
Evet, aferin sana Sly.
Ne? Hayır, hayır, hayır. O tatlılar benim.
Hay aksi.
<laughs> Hadi gel Cat. Yiyecekleri tatlı tezgahına geri götürelim. Hoşça kalın.